Evet. Ne dediydik? Geliyor gelmekte olan. Şimdi yavrular, bugün bir yere sigara almaya girdim. İşte iki sohbet ediyorduk. Dediler ki, madem ilişki terapistisin, yaşam koçusun, millet e, memlekette dediler, işte e, ereksiyon zorluğu, işte efendime söyleyeyim, e, erken boşalma, isteksizlik, bunlar çoğaldı dediler. Onlara cevabım şu oldu. Bu tür problemlerin yüzde doksan beşi psikolojik. O yüzde doksan beş psikolojik olarak sebebinden yüzde yetmişi eğitimsizlikten. Ders bir. Herifler eve gelirken avradın bacakları korkudan titremeyecek. Saçı başı dik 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 yine ne olacak diye dikleşmeyecek. Eve öyle bir geleceksin ki, kapıyı öyle bir tıklatacaksın ki, kapı açıldığında avradın yüzüne öyle bir bakacaksın ki, senin o duruşunda, gözlerinde ona olan arzun, sevgin, şefkatin, aşkın onun iliklerine işleyecek, o ateşi hissedecek, güneşte kalmış dondurma gibi eriyecek. Ondan sonra var hayırlı olsun. Ders bir. Bitti. Hadi bakayım. Önce öğrenin, tatbik edin, sonra ders iki. Aşağıda yorumlara bekliyorum. Tamam? Yorumlara bu dediklerimi uygulayın ama sabırla. Hadi bakayım. Hadi bakayım.